Arkadaşlar tam tamına videoyu dört dakika yapabilirim. Çünkü öyle gösterdi. Bugün bu oyunu oynuyoruz. Ben bir tane yaptım. Düğmeye basıyorum. Bu düğme ne? Bu oyun, bu oyuna hiçbiri dinlediği tıklamamamız lazımmış. Ama biz yaramaz olduğumuz için bu neyin nesi? Lan. Hayır. Çok titredi ekran. Tamam lan tamam lan lan. Anca dört dakika çekebilirim. Videoda öyle bir şey gösterdi. Tamam bunu reset diyelim. Reset de ha. Hmm. Oh. Şu, şu numaralardan olması lazım. üç bir üç bir bir iki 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 bir bir bir. Yok, bu değil. bir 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 iki iki bir mi lan? bir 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 iki bir. İstemiyor ki. Yok. Şu da olmaz ki. üç yedi sıfır sıfır. O da yok ki. bir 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 iki bir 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 bir. Dur lan. Evet. bir bir. Lan hadi. iki bir iki bir. Ya başka yok ki anasını satayım. Hmm, ne olabilir? Aa, bir şey buldum. sekiz iki altı yedi. sekiz yok lan. Nasıl? bir iki dört dört mü olabilir? bir iki dört yok anasını satayım. Hmm, ne olabilir ki? Bu oyuna ne yapacağımı bilmiyorum. Reset bir. Heh. Ne yapsam? sekiz sıfır sıfır sekiz olmaz. Deneyelim. Yok ya. Ben hep düğmeye tıklayacağım bakalım.
Hadi be. Tıklıyorum. Oh. Bunu alacağım. Neyi açabiliyoruz? Bunu. Dur lan. Ekranı bir yaklaştır. Hı. Çok yakınlaştır. Hadi be. Hı, ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Aldım. Videolara tıklıyorum. Ah, yaptım. Bir tane. Allah. Lan. Heh. Huu. Bir şey söyleyeceğim. Bu ne lan? Varak bir. Lan yukarıda ne var? Bekle bir dakika. O ne lan? Bakacağım bekle. O ne? Aa, dört dakika olmuş. Birazdan videomuz bitecek maalesef ki arkadaşlar. Şimdi bitecek. Aman Gus'un ne işi var? Hay Allah. Yeşil. Da değil. Da değil. Ay ağzını sıçar. Ye. Lan. Her şey. Lan. Ne oldu? Lan ne oluyor? Oh, resetledim. Aa, çöp. Aa, atabiliyoruz. Atayım bari, ne yapayım? Kirli olmasın bunlar. Çöp atılıyormuş be. At. Aa. Hey thanks for çok hey thanks. Ya çok İngilizce bilmiyorum ben de. Bak. He, o banyoya gidecekmiş. Arkadaşlar ben bunu biliyorum. Bir insan bir daha geri dönmeyecek. Bize şaka yapıyor. Şimdi hep tıklayacağım düğme. At.
Exit bir yapalım. Oyunun attı. Şimdi girip girip bir daha oynayacak. Doğru lan. Arkadaşlar, o çöpleri atınca bir daha düğmeyi basamıyorsunuz. Doğru lan. Onu unuttum. Benim telefonumda olmuyor çünkü. Bunu bir insan yapmış işte. Oyunun girmesi biraz zor ya. Arkadaşlar, çok bekliyorum şu an bayağı bir. Hadi be, sen de ne şeymişsin? Arkadaşlar, maalesef ki girmiyor. Ama oyunu size ismini vereyim hemen.